Sen biraz Ateş abiyle falan mı takılsan acaba? Baksana Feraye'ye prenses gibi davran. Kadının ruhundan anlıyor adam.
Sen de öyle birine aşık olsaydın benden öyle şeyler bekleme. Ben o adam değilim.
Bana yollarını geri ver, uzağın hep sende kalsın. Bana son kez öyle susuver, sözlerim de sende.
Bir yerde gördüm. Bizi hatırlattı.
Hatıradır bu acı, kanarım, kanarım. Seni başka kimse bulamaz yaralı.
Yüzüğün parmağından hiç çıkmıyor.
Ezberimde yüzünü silmek öyle
Çok güzelsin. Bana bakarken ne kadar şanslı olduğumu düşündüm.
kaderimde bir düğüm, çözmek öyle kolay mı?
Ya.
Söyle bana.
Anı kalsın istiyorum. Sonra bunları bastırıp çıkartacağım. Sana da veririm. Burası bizim saklı yerimiz olsun.
Olsun.
Olsun.